Merhaba arkadaşlar, Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Chelsea'den bir top açılımı yapmıştık ve bin My Club'lık top açılımı. Şimdi tekrar yine bir top açılımı yapacağım. dokuz bin altı yüz My Club'ım var. Bildiğiniz üzere ben telefon değiştirdiğimden dolayı iOS'ta bin My Club'ım görünüyordu. Geri kalan hepsi Android işletim sisteminde kaldı. Ben de kardeşimin telefonundan top açılımı yapacağım. dokuz bin altı yüz yetmiş My Club'ım var burada gördüğünüz üzere. iOS'ta gözükmediği için şimdi bir Chelsea'ye geçelim. Hedefimiz Petr Cech, bakalım ilk toptan verir mi? Vermedi. İkinci top deneyelim. Evet arkadaşlar, oyuncu dolu olduğundan dolayı oyuncuları sileceğiz bakalım. Keşke bu My Club'ları da taşıyabilseydik iOS'a. Arkadaşlar bu arada iPhone on bir ile oynuyorum. Gerçek gayet de güzel oynuyor. Bakalım arkadaşlar. Hedefimiz Petr Cech. beş bin My Club'ı gözden çıkartıyorum bakalım. <clears throat> Benim iOS'ta mesela şu an mesela iki yüz My Club'ım var orada şu an. Şimdi maçta ile falan dersek yeni oyuna kadar herhalde bin My Club olur. Burada bakalım kaç tane olacak. Bakalım. Yine anlaş diyelim. Oyuncuları sildik. Hadi Konami, bizi fazla üzmeden ver şu Petr Cech'i. Oyun ilk çıktığından beri bekliyorum ama şansımıza bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir geçiş yapalım. Anlaş diyelim. İptal diyelim. Tekrar anlaş diyelim. Bakalım. Konami bize verecek mi Petr Cech'i? Hadi Konami. Bizi üzmeden ver Konami. Uzun zaman top açılımı yapmıyorum bu hesaptan. Bakalım. Hadi Konami ver. Kaç oldu? altı yüzlü sekiz yüz sekiz tane top açılımında. Ne yazık ki vermedi daha Konami. Hadi Konami. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Yeni oyun çıkacak. Bakalım yeni oyunda ikonlar nasıl olacak. Legendary diyorlar ama iyi mi kötü mü bilmiyoruz daha doğrusu. Uzun zamandır geçen sene bu vakitlerde yeni oyun çıkmıştı. Şimdi bakalım çıktı mı çıkmadı mı? Ona bakacağız. Ne zaman çıkacak? Konami tarih vermedi ne yazık ki. Şimdi bekliyoruz. Devam diyelim. Tekrar oynat diyelim. Evet arkadaşlar. Şu an bin dört yüz My Club'lık bir top açılımı yaptık. Konami vermedi. Totemleri deneyeceğiz bakalım. Konami Bey bize verir mi Peter Cech'i? Beni bayağı bir uğraştıracak herhalde. Tamam, bin altı yüz My Club'a siyah top geldi. Ne yazık ki daha ekran kırmızı olmadı. İnşallah Lampard'ı vermez. Lampard'ı öteki telefondan açtığımdan dolayı beşinci topta vermişti. Onun videosunu da yüklemiştim YouTube kanalıma. İzlemeyenler için izleyebilirler. Şöyle bakalım. Konami Bey verecek mi bakalım. Yine siyah top. Ama ne yazık ki Konami vermedi. Böyle geçelim. Chelsea gitti ama yine Peter Cech yok. Çok istiyorum bakalım. Yine olmadı. Şu an iki bin üç yüz My Club bastık. yirmi üç topu açtık. Daha Konami yirmi dördüncü top yine vermedi Konami. Konami hadi zaten yeni oyun çıkacak. Bizi üzmeden ver. Gerçi sen de şu an bizim coinslerimizin bitmesini istiyorsun. Şansımı deneyeceğim. dört bine kadar düşene kadar şansımızı deneyeceğiz. Verdi verdi vermedi. Bırakacağız gayrı. Daha bir üç binlik hakkımız var. Tam şu an bin ne bini iki bin yedi yüz My Club açtık. yirmi yedi top. yirmi sekizinci topta verir mi? Vermedi. Bu arada arkadaşlar Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, ne yazık ki Konami siyah top verdi ama Peter Cech'e vermedi. Şansımıza. Ne yazık ki vermiyor Konami Bey.
Ver şu ikonu Konami Bey. Ne yazık ki vermedi Konami Bey. Şu an üç bin iki yüz My Club oldu. Yine de Konami vermedi. beşinci topta Lampard'ı verince demek ki bizi bayağı bir süründürecek. İnşallah sıfırlatmaz bize coinsler. Gerçi fazla şey yapmam ama dört bin beş binde bırakırım herhalde. Yine vermedim. Siyah top geldi. Ama ikon yok. Petr Cech yok. Tam üç bin yedi yüz oldu. Oyuncu kutum doldu yine arkadaşlar, kusura bakmayın. Silip tekrar geleceğim. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir otuz beş tane daha silelim. Bakalım yeni oyunda nasıl olacak, İnşallah güzel olur. Gerçekten de ihtiyacımız olan Chelsea'den Petr Cech'e veriyor. Hiç top açılım yapmamıştım Chelsea'den. Lampard'la Cech geldi. Bekliyordum uzun zamandır Cech'i. Yani benim favori kalecilerimden, gerçekten de severim. Normal hayatta da severim. Ama yine siyah top. Jorginho. Ne yazık ki vermiyor Konami. Bizi uğraştıracak Konami. Hadi Konami ver bir ikonu, bizi fazla süründürme. Totem deneyelim. Alabilecek miyiz? Ne yazık ki alamadık. Arkadaşlar işte bu kötü ya. Normal telefonumdan top açılımı yapamıyorum. Çünkü coinsler Android'de kaldı. Uzun zamandır Android kullanıyorum. Bir iOS'a geçelim dedik iPhone'a. iPhone on bir de gerçekten iyi. Yani yüksek derecede oynatıyorum. Kasmıyor. Benim öteki telefon kasıyordu bazen. Ama bu telefon kasmıyor ne yazık ki. İşte o yüzden dokuz bin My Club'ımız burada kaldı. Top açılımı yapmaya çalışıyoruz. Chelsea'den bakalım. Arkadaşlar Real Madrid'i açmam, Roma'yı da açmam bende var. Roma'nın bütün oyuncuları, Real Madrid'in de var. David Beckham gerek yok. David Beckham bende yok da gerçi Casillas'ı ücretsiz verse açarım ama vermezse açmam onu da. Onu da söyleyeyim. Devam diyelim. Ne yazık ki şu an dört bin yedi yüz My Club oldu. Konami vermedi. Tam dört bin altı yüz My Club pardon. Hadi Konami ver şu konu. Son dokuz topumuz arkadaşlar. Eğer verirse verir, vermese ben Açmayacağım, yeter diyeceğim. Bol bulduk, açıyoruz şimdilik bakalım. Son yedi top. Yine oyuncu kutusu doldu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Buradan gidip oyuncuları sileceğiz. Kusuruma bakmayın. Tekrar bir silelim arkadaşlar, bakalım. Yeni oyunda nasıl olacak? Oyuncular yükselmesi zor gibi olacak herhalde. Çünkü öyle söyleniyorlar. Bakalım. Arkadaşlar yirmi beş milyona yakın G P'm var. Bir işe yaramıyor. Keşke G P'ler açabilseydik. İnşallah ki yeni oyunda Konami bir şey getirir, G P'ler açarız. Çünkü bayağı bir bizi uğraştırdı. Evet arkadaşlar, son altı topumuz var. Verirse verir, vermese dört binde bırakacağız. Ne yazık ki vermedi. Son beş top. Hadi Konami, son beş top. Aldair bende yok ama stoper olarak Maldini var. Campbell var. Beckenbauer var. Puyol var. Tam dört tane bek şeyim var. Stoperim var. Bekler de var zaten, Cafu falan. Hem de iki tane Cafu var bende. Son iki top arkadaşlar. Hadi Konami. Ve son bir topta verdi Konami. İşte bu. Ekran kırmızı oldu. İnşallah Petr Cech'tir diyeceğim ama Petr Cech. Çünkü başka bir kaleci yok. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Petr Cech bizi bu fazla uğraştırdı ama beş bin beş yüz My Club'a Petr Cech'i bulduk. Neyse arkadaşlar, buradan videomu noktalayacağım. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşürüz. İyi seyirler, iyi oyunlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.